Ben nefes alıyorum, sen dalgalan. Şanlı bayrağım hiç durmadan. Şehidim sen, rahat uyu. Nöbet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki Colt versus bir Deagle atacağız. Ee, yanımda konuklarım var. J R Mahmut kırk altı ve Ditman bin dokuz yüz üç. Hemen başlayalım arkadaşlar. İnşallah güzel bir maç olur.
Hadi bakayım. Dengeli. Önceki maçı ben kazanmıştım. Biraz kıl payı da olsa. Bu
Evet, burada
Aynen.
sefer al- alabilirsiniz. Bakacağız.
Hadi bakayım. Bir Deagle, iki Colt. Bakalım
Evet. Acaba kim alacak? Önceki maçı kazanmıştı Ufuk.
nasıl olacak.
Ditman. Evet, başlıyoruz.
Yani, ya bir de bu arada şey yani bazen yani iki üç senedir de oynadığım için arkadaşlar da mesela biraz yeni başladığı için ben biraz üstünlük sağlıyorum bazen. Ya yoksa arkadaşlar iki kişi olduğunda çok rahat beni alabilirler. Bugün de alacaklarını düşünüyorum. Durun bakalım.
Bombayı kur ve patlat.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Oğlum M B yedi ana M B yedi almışsın ben.
İkimizin de bıçağı yavaş şu an.
Niye,
Beni bloklama.
niye M B yedi aldım ben buraya?
Arkadaş bizi koşana kadar. Oha.
Oo.
Zula kazandı.
Fena bir başlangıç.
Bomba atmak var demek.
Bir, bir tık fena bir başlangıç oldu.
Bombayı kur ve patlat.
Fazla gösterme bak.
Ben de
Oğlum benim usturayı niye? Allah Allah, ben çıkartmış mıyım ya? Çıkartmadım ben.
Hadi hadi hadi.
günü mü bitti acaba? Hadi bakayım. Tık.
Ya oğlum bence sen bomba atma ya.
Ay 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 ağzıma yedim.
Nereye gitti lan o bomba?
Oğlum sen bizi öldürürsün ki böyle.
Ahmet bayağı yedi, sakin ol.
Helal sana.
Gladio kazandı.
Helal lan. Helal beyler. Ya ama Ahmet benim hızlı çekmem falan yok. <laughs> Aa,
Bombayı kur ve
Vallahi benim de yok.
hiçbir şey yok benim.
patlat.
Abi ben Marazali silahını aldım abi. Gümüş desem Deagle. Çok iyisiniz bu arada.
Oğlum benim ustura vardı, ustura. Ananı avradım ya. Ulan ustura var ya.
Oha.
Ay.
yedi. Canı, can elli üç Ahmet alırsın.
Ya.
Zula kazandı.
Helal. Bir şey değil mi? Mermim az. Yani onun için şey yapmamaya çalışıyorum. Direkt sıkmamaya çalışıyorum. Yavaş yavaş atıyorum.
Bombayı kur ve patlat.
Bir şekilde alıyor.
Oğlum bugün sana maç vermek yok. Hadi bakayım.
Hadi bakayım. Oğlum aslında alırsınız ha. Harbi alırsınız bakın.
Lan bekle dur girme.
Lan Ahmet nereye gittin?
<laughs> Oğlum gitmiyor, mermi de gitmiyor.
Gladio kazandı.
Aa. Ya bir ara çok güzel vurdum bak yine vuramadım.
Bombayı kur ve patlat.
Oğlum ben Colt'la koşacağım ya.
Bu arada hiçbir şey yok bak. Ne bu hızlı çekme var.
Colt daha hızlı. Colt mu daha hızlı lan?
Ne bir kol çok hızlı. Deagle çok yavaş kanka, bir de az mermisi var zaten.
Ben Colt'la koşayım şöyle ya. Colt daha hızlı anasını satayım. Lan sisi nereye attım?
otuz bir canı var. Alırsın. Ulan al.
Aa! Aa!
Gladio kazandı.
Abi inanamıyorum.
Ha.
Kaç, on canım mı var?
Rahmetli iyi bilirdik.
Bravo.
Niye aşağı atladın?
Bombayı kur ve patlat.
Artı beş.
Kanka bir şey olmadı. Eli, boşluk bilmeden elimden takıldı.
Ya şu daha hızlı ya.
Güzelsiniz. Ya baba bu ne ama oha.
Gladio kazandı.
Abi hızlı çekme olmazsa çok zor.
Hadi bakayım.
İmkansız.
Bombayı kur ve patlat.
Hadi bakayım.
Yeni...
<clears throat>
Kahke seni hadi bakayım. Kim yenecek acaba şöyle?
Dım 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 dım.
Oha ya. Lan oğlum.
Zula kazandı.
Oğlum adamı on dört on dört gidiyor ki. Her vurduğumuz.
Bombayı kur ve patlat.
<laughs> Kanka ama bak şeyi çok iyi. Hani o girmeniz var ya, girmeniz. O çok iyi.
Oğlum sen geliyorsun bize bomba atıyorsun ki.
E baba siz de atıyorsunuz.
Aman kodum Allah.
Oy oy oy.
Mahmut sıkman lazım.
Gladio kazandı.
Oğlum sakin ol.
Bakın mesela böyle olsa alırsınız.
Adamı duman edeceğiz bugün. Hadi bakayım.
Bombayı kur ve patlat.
Bu arada normalde yani bunu şey falan çekiyorlar ha. Hani Colt versus Sniper falan yapıyorlar.
Aynen. Biz daha değişik şeyler yapıyoruz. Daha zor aslında.
Aynen biz daha değişik yap.
Daha zor yapıyoruz bu işi.
Baba bu ne? Ölmüyorlar baba.
Ya oğlum nasıl hiçbirini değdirmedik? Eğimim senin üzerine, hiçbiri değmiyor anasını.
Zula kazandı.
Tamam benimki de değmiyor lan bak benimki Deagle bak değmiyor. O kadar diyorum sana. Ve hiçbir ne hızlı çekme var ne bir şey var, hiçbir şey yok.
Bomba bölgelerini koru.
Hadi ya, yeneceğiz abi.
Ahmet.
Hı. Ya.
Şaka mı baba ya?
Gösterme.
Gladio kazandı.
Ahmet kanka o tekerleğin üstüne ne bileyim. Sıkıntı yok da kanka. Oraya bir pusuyorsun ya hani.
Bomba bölgelerini koru.
O saçma, anlatabiliyor muyum? Hani normalde pik oyunu ya. Onun için diyorum.
Zıng! Helal Ahmet.
Helal olsun.
Gladio kazandı.
Colt artı beş bu ha. Şey.
Bomba bölgelerini koru.
Hadi bakayım.
Hadi Ahmet. Başka el vermek yok hadi.
Hadi bakayım. Ahmet hızlı da çıkıyor baba. Kanka bir şey değil mi?
Gladio kazandı.
Colt artı beş bak hiçbir fark yok. O kadar netim diyorum. Hiçbir fark yok.
Bomba bölgelerini koru.
Aynen.
Biraz o video dışı gibi oldu ama sıkıntı yok.
Hadi bakayım yürü.
Baba sıçtınız ki amına koyayım. Bravo.
Gladio kazandı.
Bize sağlık.
Bu sefer yeneceğiz dedik.
Bomba bölgelerini koru.
Hadi bakayım. Yeneceğiz mi Mahmut?
Hadi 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 hadi.
Kanka ama artı sıfır değil koltuğunuz ki.
Ne?
Koltuğun artı sıfır değil. Olay orada.
Ya oğlum zaten normal yapanlar altı altı ile yapıyor.
Hayır. Allah. Yok kanka.
Hadi bakayım. Mahmut al hadi. Benim silah alsam var ya.
Aman.
Hadi lan al bu ele. Alırsın böyle. Helal sana.
Oy.
Helalsin sen. Al.
Baba çok iyi. Bravo beyler. Elinize sağlık.
Aldık hele. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Ee, işte benimki biraz artı beş falan olduğu için biraz şey oldu ama neyse arkadaşlar, bu tür video aynen bu tür videoların e, devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Biraz artık
Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.
Kendinize.